Evet, gene bu görev bize verildi. Evet. Ben öncelikle Karakurt ailesine ve Altıntaş ailesine çok çok teşekkür ediyorum. Bu görevi gene bana e, verdiler. Evet. Bu arada Altın, Altıntaş ve Karakurt ailesi için şöyle güçlü bir alkış istiyorum lütfen. Evet, dediğim gibi bu görev gene e, bana verildi. E, yüzükler geldi. Aile büyükleri hazır mı? Hazır mıyız? Hazır. Makasımız hazır mı? Makas kesiyor mu? Kesmiyor değil mi? Ben zaten hiç kesen bir makası hiç görmedim zaten. Yani nişanda, düğünde, sözde bu makas hiç kesmiyor nedense. Gene bir göreceğiz bakalım makası. Evet, ben tekrardan bir alkış istiyorum ama. Ben tekrardan güzel bir alkış istiyorum. Gelen kızımızla Kenan oğluna şöyle güzel güzel bir alkış. Ama az oldu ya. Bir alkış. Evet. Haydi bakalım. Evet, bu alkış üzerine bu yüzük, yüzükler takılır. Ama makas keser mi kesmez mi onu ben bilmiyorum. Evet.
Emre, seni çağırıyorlar.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Kuvvetli bir alkış daha istiyorum ama. Ya böyle olmaz yani. Evet. Evet. Altıntaş ailesine ve Karakurt ailesine hayırlı olsun diyeceğiz. Tabii makas keserse. Keser mi? Bakacağız bakalım kesecek mi kesmeyecek mi? Evet, makası. Eyvah eyvah, sana da kalmadı bu iş. Evet. Makası alalım lütfen. Şöyle alalım. Şöyle alalım. Makası bana vermen lazım. Ben makası bir alayım. Hayda. Evet. Evet, makas keser. Keseyim mi? Ya kesmeyeyim ben. Kesmeyeyim ben. Bu makas kesmiyor ya. Kesmeyeyim derken kesmiyor. Keser mi? Hadi kessin bakalım. Allah hayırlı uğurlu etsin diyoruz. Böylece evet, hakikaten kesmiyormuş makas. Ee, Allah hayırlı uğurlu etsin diyorum. Altıntaş ailesine, Karakurt ailesine e, hayırlı uğurlu olsun diyorum. E, Allah bu mutlu gününde hepimizi tekrardan bir araya getirmeyi nasip etsin. Evet, şöyle güzel bir şekilde yerinizi alacağız sizi. Evet. E,